Efendim herkese yeniden merhaba. Gözden kaçırmamamız gereken bir ekonomik gelişme var. Bu çok ciddi bir gelişme. Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın gelecekteki kaderini belirleyecek boyuta varabilecek çok özel bir durumla karşı karşıyayız. Dünyanın önde gelen güçleri, ekonomi güçleri Amerikan dolarından kurtulmanın yeni metotlarını bulmaya çalışıyorlar ve buluyorlar. Yani İkinci Dünya Harbi'nden sonra kurulmuş olan küresel ekonomik sistemde parasını, yani yan matbaada bastığı yeşil banknotları küresel rezerv yapan ve bu yolla da inanılmaz bir güç biriktirmesi sağlayan Amerika Birleşik Devletleri'nin kendini en güçlü olduğu bölgeden vuran bir hareket Rusya, Çin, Hindistan, Güney Afrika Cumhuriyeti, Endonezya, İran hattında gelişiyor. En büyük olay Brezilya. Şimdi Brezilya biliyorsunuz 17-25 Aralık tarzı darbe girişimleri sonucunda hem kendisi hapse girmiş hem de partisi iktidardan düşürülmüş Lula da Silva aslanlar gibi geri döndü. Yaşı ileri ama güçlü bir sol lider ve kararlı bir militan. Yani iyi çalışıyor memleketi için yeniden. O Bolsonaro gibi şempanzeleri yönetimden uzaklaştırdı. Gerçi o adama da Brezilya halkının önemli bir bölümünün nedense oy verdiğini de görmek lazım. Trump'ın Amerikan başkanı olduğu bir dünyada kafalar karışabiliyor demek ki. Geçelim, konum o değil. Lula da Silva eğer çok hafif bir zatürreye yakalanmamış olsaydı zaten 2-3 gün önce bu söyleyeceğim hikaye Pekin'de gerçekleşmiş olacaktı. Şimdi sağlığına kavuşması için biraz bekleyeceğiz ve 14 Nisan günü o gelişme yaşanacak. Çin Halk Cumhuriyeti ile Brezilya'nın ticari ilişkisi akıl alır bir rakam içinde gelişmiyor. Çin Halk Cumhuriyeti, Latin Amerika ülkesi Brezilya'nın bir numaralı ticaret ortağı. Şimdi rakamı söylüyorum arkadaşlar. Dikkat edin. 2022 yılında Çin, Brezilya ikili ticaret hacmi 174,9 milyar dolar.
Yani çok büyük bir ticaret var. Şimdi bu iki devlet bu ticaretlerini dolardan çıkarma kararı aldılar. Lula da Silva'nın Pekin'de Xi ile yapacağı görüşme, başbakanla yapacağı görüşme ve orada imzalayacağı 20 tane ayrı anlaşmanın biri Çin ve Brezilya dev ticaretinin Brezilya reali ve Çin yuanı arasında gerçekleştirilmesi. Bu Çin'in ekonomisiyle Latin Amerika'yı kendisinin doğal arka bahçesi gören Monroe doktrini çerçevesinde istediğimi asarım, istediğimi keserim, orada darbe yaparım, darbelerden şöyle nemalanırım falan diyen Amerika Birleşik Devletleri'nin burnunun ortasına atılmış bir yumruk kimliği taşıyor. İnanılmaz bir yumruk. Yani Lula da Silva'ya bakan doktorların onu çok iyi tedavi etmesi ve çok güvenilir doktor olmaları gerekiyor. Onu söyleyeyim. Çünkü bu dolarizasyondan, yani dünya küresel ekonomisini dolardan arındırmada çok önemli bir viraj. Büyük bir viraj. Rio'da merkezli bir Çin bankası var. Banco Bocom BBM. Bu banka iki taraf tarafından Real, Yuan, Swift, çünkü Swift olması lazım. Yani Brezilya Reali ile Çin Yuanı arasındaki değişimi, yani değer değişimini aracısız, direkt olarak yapacak banka olarak görevlendirildi. Sen şu kadar reallik şey oluyorsun, yuan geliyor, yuanlık bilmem ne oluyorsun, real geliyor. Tamamen ticaretlerinden doları artıyorlar. Aa, şimdi diyeceksin ki Ardan abi heyecanlanmışsın ama doları tamamen hayır atamazlar. Daha bu bir mesele. Ama böyle bir kararın alınması ve bu kararla ilgili SWIFT uygulamaları vesairenin öne çıkması büyük bir değişimin de ilk işaretlerini veriyor. Bu arada size bir başka bilgi daha vereyim. Herkes Suudi Arabistan işte Çin'e petrolü yuanla satma yönünde yeşil ışık yaktı. Muhammed Bin Selman Çin'le şöyle yaptı, böyle yaptı diye konuşurken <laughs> Fransa'nın Total Enerji şirketi Çin'le ilk kez sıvılaştırılmış doğal gaz anlaşmasını yuan üzerinden yaptı. Dolardan değil, yuan.
Yuan karşılığı. Şimdi bu ve bir de tabii Suudi Arabistan da kapıyı aralamış durumda. Körfez ülkeleri, Total Enerji falan Çin'e sattıkları petrol ve doğalgazı yuan üzerinden değerlendirmeye başlarlarsa, ki başlamış gözüküyorlar, petrodolar gibi bir de petro yuan çıkacak ortaya. Amerika Birleşik Devletleri'nin beline vurulmuş ikinci bir kazma bu. Petro yuan. Oraya doğru gidiyor. Bakın zaten BRICS diye bir yapı var biliyorsunuz. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşan. Bunlar aralarında inanılmaz mekanizmaları oluşturmaya başladılar şeyden kurtulmak için. Bugün itibariyle, bugün 1 Nisan 2023 Amerika Birleşik Devletleri'ne 1 Nisan şapkası gibi Hindistan Merkez Bankası dolardan kurtulma strateji planını bugün devreye soktu. Bugün dolardan kurtulma strateji planını açıkladı ve 1 Nisan itibariyle de devreye soktu rupi ticaretini. Hindistan'ın para birimi biliyorsunuz. Rus-Hint ticareti diyorlar. Zaten ruble rupi hattında sürüyordu. İran'a ödemeler rupi ile yapılmaya başlandı. Malezya ile de rupi anlaşmalı ticaret sözleşmesi imzalandı deniliyor. Ve bu yönde baktığınız zaman dünyanın en büyük ikinci nüfusu, yani bir Çin, iki Hindistan, başkası da yok zaten. Ve ona göre de çok dev bir ekonomi. Kendi para, tıpkı Çin'in yuanını yaptığı gibi kendi para birimini bir tür döviz rezervi para birimi haline getiriyor. Bunu başarır. Sakın küçümsemeyin Hindistan'ı. Ben Afrika'nın hemen hemen tamamında belgesel çektim. Şimdi Afrika'yı iyi tanıyan dostlarım bana vay işte doğruyu söylüyor diyecekler. Afrika'nın bugünkü gerçek ekonomik yöneticileri Hintlilerdir. Her gittiğiniz ülkede İngiliz İmparatorluğundan kalmış, işte Rishi Sunak'ın dedeleri de onlardandı. İngiliz İmparatorluğundan kalmış multimilyarder Hintlilerin o Afrika ülkesinin en tepesinde oturduğunu görürsünüz. O Hintliler Afrika ticaretini Hindistan'la rupi üzerinden yapmaya başladıkları an rupi de aynı yuan gibi dünyanın dolara karşı kullanabileceği bir döviz rezervi haline gelir.
Bunlar çok jeopolitik kırılmalar. Bunlar jeopolitik kırılmalar. Bunlar çok ciddi yol gelişmeler arkadaşlar. Ve Çin, Brezilya'dan sonra Hindistan ve Çin'in bu tür atakları Amerikan dolarını bugün değil, bugün küçük küçük başlar bu. Ama yakın, çok yakın bir gelecekte köşeye sıkıştırmaya başlar. Zaten bakın Rusya artık dolar kullanmıyor biliyorsunuz yaptırımdan dolayı. Ana döviz değişim parası yuan olarak belirlenmiş. Rusya döviz rezervlerinin %60'ı yuana dönüşmüş durumda. Çin parasına. Yuan ruble ticareti son 11 ayda 80 kat artmış. Yani Çin dinlemiyor Amerika'nın yaptırımlarını ve Rusya'nın elinde şu anda 140 milyar dolar karşılığı yuan zeminli fon ve hisse senedi var. Yani devlet tahvilleri açısından. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Rus-Çin merkez bankaları Yuan swap anlaşmasını da gerçekleştirdiler. Yani artık karşılıklı olarak paralarını swaplıyorlar yuan ve ruble olarak. Bunların hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik yaptırımı fütursuz, pervasız kullanmasının sonucunda gelişen noktalar. Bütün milletler dedi ki arkadaş bugün ona yarın bana. Bu adam eline almış bir döviz, dolar, hepimize parmak sallıyor. Bakın çok sürpriz bir insandan bahsedeceğim. Çok sürpriz hem de. Endonezya Başkanı Joko Widodo ne diyor biliyor musunuz? Rusya'ya yaptıkları ortada. Amerikan kontrolündeki kredi kartlarından en kısa zamanda kurtulmamız gerekiyor. Milli ve yerli kredi kartı sistemini ben bu ülkede başlatacağım dedi. Visa, Mastercard'lar falan. Niye? Çünkü onlar da kendi dövizleriyle yani yapılanmalarıyla. Hatırlayacaksınız Türkiye Rus turistler kolaylık yaşasın diye Rusya'nın kendisi için üretmiş olduğu kredi kartını Mir'di galiba adı. Türkiye pazarında okeylemişti. Ama o kadar büyük bir baskı gördü ki Türk bankaları, yaptırım baskısı ve onu durdurmak zorunda kaldık. Şimdi böyle bir dünyaya gidiyoruz. Yani Nisan ayındaki Silva Ziyareti Çin'de çok yakından takip edeceğim. Bir de sizlere bilgi olarak veriyorum. Meksika Devlet Başkanı'nı takibe aldım. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili çok özel videolarım olacak. Takip edin. Biraz ufkumuzu da genişletiyor bu tür olaylar. Meksika Devlet Başkanı yani Amerika'nın bir yerinden oymaya başlayacak gibi gözüküyor. Çünkü yüksek potansiyeli var Meksika'nın o bölgede. Buna da bakacağım. Ama bu yuan ve dolar işi çok ciddi. Hoşça kalın.